Evet arkadaşlar, şimdiki videomuzda Parkside marka bir multisensör paket açılımı ve kullanımını beraberce inceleyeceğiz. Bu sensörle 4 farklı modda tarama yapabiliyoruz. İşte ahşap, metal, boşluk ve AC voltaj taramaları yapılıyor. Görüldüğü üzere paketimiz böyle. Paketimizi açalım, bir de inceleyelim. İnşaatlarda çok işimize yarayacak bir set sensör grubu. Kolondaki ya da duvardaki metali ya da kabloyu ya da boşluğu, işte tuğla boşluğunu veya ahşap arıyorsanız ahşap bir noktayı bulacaksınız, yine bunu kullanabiliriz. Özellikle çivi çakarken veya matkapla herhangi bir yere deleceğimiz zaman çok fazla yardımcı olacaktır bu dedektör. Bir de 4'ün 1 olması, farklı farklı cihazlar kullanmak yerine tek bir cihazla hepsini birleştirmiş vaziyette. Evet, dikkatli bir şekilde açıyoruz. Temiz ve güzel bir açılım olsun ki zarar vermeyelim cihazımıza. Kısa bir açıklaması var tabi. Farklı dillerde biz buna <clears throat> yurt dışından ulaştık. Şöyle bakalım, içerimde de evet. İçerimde yani cihazın pili de yanında geliyor. Bu şekilde bir kitapçık haline getirilmiş. Şöyle baktığımız zaman kullanım kılavuzu. Tabi yurt dışına aldığımız için Türkçe açıklaması yok. Bu videoda zaten Türkçe olarak ilk video olacak. Şimdi cihazımızı çıkartalım böyle bir elimize. Evet, yanında da hemen not almak için ahşap bir küçük <laughs> kalem koymuşlar. Güzel, hoş bir şey. Evet, takılı. Evet, tuttuğun zaman avucuna oturuyor. Çok kaba değil. Çok kaba değil. Gayet güzel. Burada 1, 2, 3, 4 tane düğme, seçenek düğmesi var. Bunlardan Üstteki AC sens dediği 1, 2, 3 konumu var. Bu duvardaki alternatif gerilimi bulurken hassasiyet derecesi. Birincisi çok düşük bir derece, yani <clears throat> yakındaysa, 2 biraz daha hassas, 3 ise daha derinlerde olup olmadığını anlayabiliriz. Yine açıp kapama düğmesi. Bu başlatma. Buradan da ölçeceğimiz zaman basılı tutuyoruz ve ölçüyoruz. Şimdi tabi bunu tek tek yapacağız. Öncelikle pilimizi takalım. 9 volt bir pille çalışıyor. Takalım pilimizi. İpimiz tabi şöyle altta kalsın ki 9 pili çıkarırken bazen sıkıntı olabiliyor. Arkada evet, yüzeylerde sürtmek için özel bir sünger bırakılmış ki sürtünme sırasında cihaza zarar vermemesi açısından düşünülmüş. Parkside. Evet, takalım pilimizi. Zaten 9 voltta <clears throat> farklı bir yere takamazsınız. Takacağınız yer bellidir. Çünkü uçlar birbirine anca öyle oturur. Diğer türlü oturmaz arkadaşlar. <clears throat> Oturtalım iyice. Yerleşti mi? Tamam, iyice yerleşti. Tamam. Oturttuk. Kapağını da kapatalım. Evet, kullanıma hazır, bu kadar basit. Tabi olmazsa olmaz şu ön jelatini şöyle bir çıkartalım. Evet, gördüğünüz gibi dedektörümüz hazır. Buradaki sensörleri değiştiriyor. Mesela metal sensörü, işte boşluk sensörü, alternatif gerilim, ahşap. <clears throat> Açma kapama basit.